Çocukların bakış açıları. Çocuklar dini olgu ve olaylara bizim gibi mi bakıyorlar? Bir gün okul çıkışı Masal ile eve dönüyoruz. Klasik günün nasıl geçtiği ile ilgili sohbetler ediyoruz. Masal umursamaz bir tavır ile bugün Hazreti Adem'i anlattı öğretmenimiz. Allah Adem'i çamurdan yaratmış. Sonra da neydi? Ee, sevgilisi, hayır karısı. Ben Havva dedim. Evet onu yaratmış dedi. Acaba öğretmen Masal'a bilmesine gerek olmayan hangi detaylardan bahsetmiştir diye düşünürken merakla sordum. Adem peygamber ile ilgili en çok seni ne etkiledi? Sizce ne cevap vermiş olabilir? Bunu lisanstaki öğrencilerime de sorduğumda herkes kesin çamurdan yaratılması etkilemiştir diyenler çoğunlukta oldu. Peki Masal ne dedi? Yazık Adem'e, dünyadasın ve sadece iki kişisin. Çok sıkıcı. Koskoca dünyada. Ben öylece kala kaldım. Haksız mı? Biz dini hikayeleri ya da peygamberleri anlatırken ne anlıyorsak çocukların da aynı şekilde anlamasını bekliyoruz. Çocuklar doğal olarak kendi bakış açıları ile anlatılanları yorumluyorlar. Onun için çocuğun gelişim özelliklerini anlamak çok önemli. Videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi, konuşulmasını istediğiniz farklı konuları yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.